Stad, Pendik Hakemler, Berkay Erdemir, Seyfettin Ünal, Arif Dilmeç, Atko Grup Pendik Spor, Deniz Dilmen, Soldo, Berkay Sülüngöz, Denik, Kılarke Harris, Vix, Hüseyin Maldar, D.K. 85 Ahmet Karademir, Mesut Özdemir, Bekir Karadeniz, D.K. 85 Hamza Akman, Furkan Doğan, D.K. 67 Si Yiğit Fidan Alagöz Holding, Iğdır F.K., Muhammed Taha Tepe, Gökcan Kaya, Alim Öztürk, Burak Bekaroğlu, Güray Bural, D.K. 80 Konte, Oğuz Kağan Güçtekin, Mendes, Ali Kağan Güneren, D.K. 80 Eyüp Akcan, Doğan Erdoğan, Fofana, Bruno, D.K. 70 Koyta, Goller, D.K. 37 BX, Atko Grup Pendik Spor, DK. 40 Ali Kaan Güneren, Alagöz Holding, Iğdır P.K. Sarı Kartlar, DK. 42 Burak Bekaroğlu, DK. 52 Alim Öztürk, DK. 66 Mendes, DK. 76 Oğuz Kaan Güçtekin, Alagöz Holding, Iğdır P.K. DK. 45 Mesut Özdemir, DK. 76 Yiğit Fidan, DK. 81 Weeks, Atko Grup Pendik Spor.